Ben de sorma yani nasıl
Gerçekten titizliği.
Kayıttayız bu arada.
yapacağız bilmiyorum.
Kayıttayız.
Öyle mi?
Aa, Er Yüksel'in e, dedikodusunu yaparken <laughs> merhaba sevgili izleyiciler, Zihnoloji YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Öyle mi peki? Merhaba. Hoş geldiniz. Ben bugün Er Yüksel'e bir soru sorarak başlamak istiyorum. Er Yüksel, bak şimdi çok güzel bir, bir şey planladın kafanda. Ve onu böyle gerçek hayalini gerçekleştirmek için böyle çılgınlar gibi mutlusun. Koştura koştura geliyorsun, arkadaşına anlatıyorsun bunu. Arkadaşın diyor, arkadaş şöyle olacak böyle olacak. Ve arkadaşın diyor ki olmaz öyle o. Oluyor mu böyle? Etrafında böyle insanlar var mı?
Ya bunu herhalde en az üç dört tane arkadaşım var bunu yapan.
<laughs> Ciddi mi? Evet.
Yani genelde bir fikir söylerim, yok o iş olmaz. <laughs>
<laughs> Direkt değil mi? Ayrıntısını dinlemeden, yani neler olabileceğini hmm diyemeden hemen direkt olmaz diyen.
Evet evet, hiç anlatmadan bile yok o iş olmaz.
Ya.
O iş olmaz. Evet, hayatımızda çok fazla var böyle insanlar değil mi?
Ne oluyor peki? Sesin içine mi kaçıyor Er Yüksel öyle olunca?
Genelde moralim bozuluyor tabii o öyle deyince.
Değil mi? Bütün böyle o bütün heyecanın birdenbire sönüyor.
<laughs>
Neden yapıyorlar insanlar bunu? Neden böyle acaba arkadaşlar? Siz de sorun kendinize ya. Gerçekten böyle insanlar var hayatımızda.
Evet.
Neden böyle sizce?
Bir iyimser bakış açısı, iki kötümser bakış açısı.
Evet.
Bunun tarifi başka yok. Ve bunu ben çok merak ettim. Gerçekten geçenlerde bir kitap karıştırırken bilimsel bir araştırmaya denk geldim. İzniniz olursa orayı bir okuyacağım. Ondan sonra bu konu üzerine bir konuşalım, tamam mı?
İyi de yani Er Yüksel'i travmaya sokarak başlattık bunu da yani çok kötü şeyleri hatırlattık.
Yok, arkadaşına olan bakış açısı daha farklı olacak. Daha te- ihtiyatlı davranacak arkadaşına karşı.
İnşallah. İnşallah. Bence de. Bence de ne diyormuş bakalım.
Ee, şimdi tek yumurta ve çift yumurta ikizlerinde yapılan çalışmalarda iyimserliğin kalıtsız, kalıtımsallığının yaklaşık yüzde yirmi dördü, kötümserliğin ise yüzde yirmi dokuzunu göstermekteymiş. Yani iyimserliğin kalıtım, kalıtımsal oranı yüzde yirmi dört, kötümserliğin oranı ise yüzde yirmi dokuzmuş. Çok ilginç.
Yani doğuştan geldiğimizde biz yarı yarıya yani yüzde yirmi beş oranında ya iyimseriz ya kötümseriz.
Evet. Genlerimizden geçiyor.
Var yani bu bizde.
Evet.
Peki.
Aynen. Bu genetik bir eğilim olmasına rağmen çevrenin her ikisi için de baskın bir rol oynadığı anlamına gelmekteymiş.
Evet.
Ve iyimserlik üzerine etkili olduğu da bu e, kanıtlanmış. Özellikle çocuklar çocukluk dönemindeki ev ortamının.
Evet.
Dolayısıyla burada insanların hayatlarında hem iyimserlik hem kötümserlik var. Fakat bunun oranı işte e, denge şaştığı zaman orada e, böyle Er Yüksel gibi koşa koşa gidiyorsun. <laughs> Karşıda duvara tosluyorsun.
Sonra sönüp geri geliyorsun duvara toslayıp da. Evet, maalesef, maalesef.
Aynen. Yine bebekler üzerinde yapılan uzun soluklu bir çalışmada bireyin içine doğduğu yüksek, yüksek e, sosyoekonomik seviyelerin otuz bir yıl sonra sahip olunan daha yüksek iyimserlik seviyeleriyle doğrudan ilişkili olduğu bulunmuştur.
Çok bilimsel oldu Sezen ya.
Ha, bunu öğretmenim sen bize açıklar mısın?
Çok, çok bilimsel oldu. Yani sonuç benim anladığım şu.
Yani. Ha.
Eryüksel'in sevgili arkadaşının kendisiyle yaşattığı travmanın sebebi o arkadaşımızın çocukluğundaki anıları.
Ha. Ay sen kaç yaşındasın?
Çocukluğunda nasıl yetiştiği.
otuz iki yaşındayım.
Yani yok, travmayı yaşayan Eryüksel, ona yaşatan kişiden bahsediyoruz.
<laughs> Yeni fark etmiş.
Yani o kötümser.
Evet.
Siz bir şeyler yapmaya kalktığınızda heyecanla ya da herhangi bir herhangi bir şey. Bütün, çünkü bu tarz insanlar, kötümser insanlar, iyimserleri de harcamayalım ama genelde kötümserler hayatlarımıza çok fazla etki ediyor. Kötümser insanların kötümser olma sebepleri doğuştan getirdikleri bazı özellikler. Ama burada dediğin gibi çevresel faktörler, hani doğduğun coğrafya kaderindir, doğduğun aile kaderindir.
Evet.
Nasıl yetiştirildiğin, nasıl bir çevrede e, dünyaya gelip o çevrenin etkileriyle yetiştiğin önemli. Arkadaşların da önemli burada aslında.
Tabii.
Sadece ailede değil. Arkadaşların da önemli. Okula gidiyorsun, okulun da önemli. Yani doğuştan dediğin gibi yüzde yirmi dört, yüzde yirmi dokuz oranında gelen iyimserlik ya da kötümserlik özelliğine hangi ağacı sularsan derler ya, doğudakilerin öyle bir felsefesi var.
Hı hı. Ha.
Hangi ağacı sularsan o ağaç büyür.
İyiliği beslersen kurt şeyi de var ya, zihninin sağ tarafı sol tarafı beyaz kara.
Evet. Evet.
Ne tarafı beslersen orası güçlenir.
Onu büyütürsün. Dolayısıyla ama bu ağacın büyümesindeki o sulamayı yapan çevre, okul, arkadaşlar, yaşadığımız toplum, medya, özellikle medya, deliler gibi, yani o çocukluk çağındaki, şu anda maalesef ki çocukların elinde telefon, ne seyrediyorlar, nelerden etkileniyorlar.
Aynen. Heh. Evet. Medya.
Onların doğuştan getirdikleri mizaçlarının üzerine hangi tutumları geliştiriyorlar, hangileri onları etkiliyor, olaylara nasıl bakıyorlar? Bütün bunların bir e, ortalaması olarak ortaya çıkıyor aslında.
Aynen. Aslında bir de bunun kaynağı devamında şunu söyleyeyim.
Hmm. Bilimsel, bilimsel bir şey daha geliyor.
Ebeveynlerin, evet bilimsel kısmı bende, anlatım kısmı öğretmenimde. Ebeveynlerin çocukların iyimserliğinde kritik bir rol oynamakta sonucuna varılmış.
Evet.
İyimserlik söz konusuysa koşullar, öğrenilmiş çaresizlik, ebeveyn stilleri ve eğilimin etkileşimi. Buradaki eğilimden kastımız iyimserlik ve kötümserlik eğilimi her zaman önemli yer almış. Burada ebeveynler çok önemli.
Çok.
Kalıtımsallık evet, buna müdahale edemiyoruz ama ebeveynlerin farkındalığını arttırmak için biz bu programları yapıyoruz ya, bu videoları yapıyoruz ya. İşte bu da e, sizin çocuklarınızın geleceğinde ne kadar önemli rol aldığınızın bilimsel olarak kanıtlanmış şekli.
Evet. Ebeveynler diyorsun ya, şimdi ebeveynler dediğimizde hemen anne ve baba giriyor aslında devreye. Hani hem anne hem babayı değerlendiriyoruz tabii ki.
Evet.
Ama şöyle bir gerçek var biliyor musunuz? Bebek doğduktan sonra neredeyse iki yaşına kadar, çok kesin tarihler ve aylar vermek çok doğru olmayabilir ama bebek iki yaşına gelene kadar annesinden başka kimsenin çok fazla bir önemi yok biliyor musunuz? Anne çok önemli. Ona bakım veren kişi diyelim. Bu anne genelde anne olması tabii ki ideal olandır ama ona bakım veren, karnını doyuran, fiziksel ihtiyaçlarını karşılayan, ihtiyacı olduğunu onun yanında olan kişi çok önemli.
Bakım veren diyelim, evet.
Baba orada tabii ki bakım veren babaysa, bu çok özel durumları atlıyorum ben.
Evet.
E, dolayısıyla bebeğin hayatındaki anne babanın yeri ya da ona ilk iki yılda bakım verenin yeri çok önemli. O dönemdeki geçirdikleri, bir de dedin ya başlangıçta sosyoekonomik durum.
Evet.
Hangi sosyoekonomik çevrenin içine doğduysa, e, rahat bir aile ortamındaysa düşünsene, fiziksel ihtiyaçları tam karşılanan bir aile ortamındaysa, e, çocuğun ihtiyaçları da zamanında karşılıyor oluyor ama burada kaçırılmaması gereken bir nokta var gibi geliyor bana. Yani çok iyi varlıklı ailenin çocuğu olmak zorunda iyimser olacak insanlar.
Değil. Değil.
Bence de değil.
Değil. Evet. Buna bir, bir sürü örnek verebiliriz aslında. Ee, senle çekim öncesi konuştuğumuz örneği mesela yansıtabiliriz burada, verebiliriz.
Yani evet, çok acı, üzüntülü ve şey bir örnek var aslında, onu paylaşmak isterim sizinle.
Evet.
Yani gel, gelmek istediğim nokta o.
Evet, orası.
Şimdi çocukken e, sosyoekonomik şartları iyi ailelerde olan çocuklar tabii ki daha rahat büyüyorlar ama onların da başka sorunları var. Hani şımarık yetişme falan. Bu bu kısa kısacık zamanımızda biz tabii hepsini birden e, irdeleyemiyoruz.
Evet. Şey yapamıyoruz. İyimserlik ve kötümserliğe odaklanarak orayı.
O çerçevede bakıyoruz.
Evet.
O çerçevede bir noktası bu sadece. Tabii bir sürü faktör var burada ama şunu bir zihninizde canlandırın. Bir çocuk düşünün. Çok küçük bebekken evlatlık verilmiş ve bu çocuk el bebek gül bebek yetiştirmiş.
Hı hı.
Tabii evlatlık verildiği evde sonuçta varlıklı bir aile. Çok güzel, güzel demeyeyim. Tüm ihtiyaçları zamanında fazlasıyla karşılanarak yetişmiş.
Karşılanmış.
Takdir edilmiş, her olayında onaylanmış, sevilmiş, şefkat görmüş bir çocuk düşünün. Ta ki on iki yaşına kadar. Bu çocuk on iki yaşına geldiğinde o ailenin aslında kendisini evlatlık olarak aldığını öğreniyor. Ve kendi anne babasının da hayatta olduğunu ama onlarla görüşmediğini öğreniyor. Ne kadar büyük bir travma.
Çok, çok büyük bir travma.
Çok büyük bir travma çocuk için bu. O çocuk tabii ki o travmanın onu öğrendikten sonraki yaşantısına yansıyan bölümleri ayrı. Ama o çocuk inanın hayatı boyunca zorluklarla başa çıkabilen, hayata pozitif demek istemiyorum, çok basmakalıp bir laf olsun istemiyorum ama iyimser bakabilen,
Hı. Daha olumlu bakabilen, çözüm üretebilen, ileriye giden, sürekli iyimserliğin tanımı da budur zaten.
evet, ya bir karşısına heh, çözüm üretme. Ee, yani zorlukların karşısında pes etmeyen.
İleriye gider, sürekli çözüm üretir, meyen, çok güzel işte.
Evet, evet. O pes etmeme, bir şekilde hayatı ve zorlukların üstesinden gelmenin temelleri Hayata olumlu bakma.
Hı hı.
Burada tamam bu imkan var ama bundan ben ne çıkarabilirim? Nasıl daha iyiye götürebilirim düşüncesinde olma. İşte o küçücük bebeklikten yetişkinlik yoluna yedi yaşında, hani neyse yedisinde hep bunun üzerinde duruyoruz.
Evet.
Neyse yedisinde olur yetmişinde. O yıllara kadar edindiği e, geri bildirimler, o yaşantının onun üstünde bıraktığı izlerle oluyor. Bu sözünü ettiğim kişi benim annemdi arkadaşlar. Benim annem on iki yaşındayken öğrenmişti, evla-, öğrenmiş evlatlık olduğunu. Üzülürdü ama bir yandan da ben çok iyi görebiliyorum. Hatta şimdi bu yaşımda bu kadar e, olayları irdeledikten sonra çek, çok net görebiliyorum.
Hı hı.
Annem hiçbir zaman hiçbir zorlukta pes etmedi. Bütün bunlar onu o küçüklük yıllarında tutum olarak olaylara iyimser bakmasını sağlayacak bir ortamda yetişmesinden kaynaklanıyordu. E, dolayısıyla çocukluk dönemi çok önemli.
Evet.
E, gelecekte iyimser ya da kötümser olmamız da çok önemli. Senin bilgin, bilimsel notların e, birebir sanırım bu örnekle sevgili anneciğimden e, örtüşüyor gibi geliyor bana.
Aynen. Örtüştü. Aynen. Çünkü iyimser insanlar her zaman dirençli olur, azimli olur ve sürekli bir hedefi olur.
Evet. Korkmaz değil mi? Yılmaz.
Korkmaz, yılmaz, yola sürekli devam eder. Kötümserlerle işte bu noktada zaten ayrışıyorlar. Kötümser insanlar hemen pes ederler.
Evet.
Mücadele etmezler.
Bir de seni de aşağı doğru çekiyorlar.
E, tabii çünkü e, kendi gidemiyor.
Senin de gitmeni istemiyor.
E, orada bencillik ön plana çıkıyor. Ben merkezcilik daha doğrusu ortaya çıkıyor ve hayatının bütün alanına yayıyor o kötümser bakış açısını.
Evet.
Ve etrafında da hep kendi gibi insanlar olsun istiyor.
Evet.
İşte e, o yüzden zaten e, kötümser olu, e, bakış açısı insanı, evet hepimiz e, zaman zaman e, kötümser bakış açısıyla olaylara bakabilmeliyiz. Buna ihtiyatlı kötümserlik diyoruz. Çünkü risklere karşı da kendimizi koruma altına almak durumundayız aslında.
He, doğru, haklısın. Her şeye de iyi niyetle bakıp ondan sonra e, bir sürü zarar görmek de var tabii.
Tabii.
Ona ne deniyor dedim, bir daha söyle.
Yani ihtiyatlı kötümserlik.
Hmm.
Ya, kötümserlik.
İhtiyatlı kötümserlik bakış açısı.
Evet.
Hmm.
İyimserlikte de dozajı fazla kaçırmamak. Yani Pollyanna gibi her şeye iyimser bakarsan e, bunu dertten kurtulmaz.
Doğru. Doğru. Kurtulmaz. Çok güzel söyledin.
Dolayısıyla denge.
Evet.
Burada anlatmak istediğimiz. Bunu, bu videoyu niye anlattık? Niye çektik? Eğer e, sürekli bir şeylerin olmayışından şikayetçiyseniz, şikayetçiyseniz ve e, sürekli hep birileri suçlu, bir şeyler olmuyor, onun yüzünden olmuyor, bunun yüzünden olmuyor, öyledir, böyledir diyorsanız bir dönüp kendinize bakın.
Bir düşünce stilinize bakın. Ben hayata nasıl bakıyorum?
Ama kimseyi suçlamadan.
Evet.
Yani farkındalık yeterli değil mi burada?
Aynen.
Farkında olmak önemli olan. Ben böyle davranıyorum. Ha, ben de bir belki çocukluğumda, belki daha sonradan, belki arkadaşlarım, belki okulum ben de bir şekilde izler bırakmış.
Evet.
Bundan nasıl daha iyiye doğru gidebilirim deyip Er Yüksel gibi arkadaşların hayatında travmalar yaratmamış oluruz o zaman, değil mi?
Evet. Aynen. Her
Kötümserlere kızmalı mıyız, acımalı mıyız sence?
Ee, hayır, ne kızmalıyız ne acımalıyız. Bence onları uyarmalıyız.
Hmm. E biz uyardık.
Uygun bir dille bence de uyardık.
Bugün güzelce bir uyardığımızı değerlendirelim.
Farkındalık kazanması için e, iyimser yönünü de olayların gösterir. Çünkü kötümserlerde şu vardır. Sürekli olasılıklar, varsayımlar ve ihtimaller üzerinden düşünürler.
Hmm. Ya öyle olursa ya böyle olursa.
E çünkü kapı kapıyı açıyor, kapı kapı açıyor. Bir yerde yüzlerce çözüm bulunca mutlaka içlerinden olumlu bir şey çıkıyor.
Yakalayacak.
Ne yapıyor? Risklere karşı kendini koruma altına alıyor ve güvende hissediyor.
Hmm.
Halbuki direkt iyimser olarak bakıp e sonucunda kötüyle karşılaşacaksan bu bir senin bir deneyimin olacak.
Evet.
Anlatabildim mi? Orada da yine bir kazanım var.
O zaman yaşadıklarını ve kendini olduğu gibi kabul edip daha iyiye nasıl götürebilirim düşüncesinin içinde olmak biraz çaba gerektirebiliyor.
Evet.
Hele ki bu dönemde o çabayı göstermeye hazır olun.
Evet.
Kendinizi bir süzün bakalım. Ben ne yaptım, ne ediyorum, nasıl yaşadım, ne, neden bu şekilde düşünüyorum gibi. Belki hayat daha güzele doğru gider.
Evet. Aşırı iyimserlikte de e, bilinçsizce her şey iyimser davranıldığında e, yaşadıkları olumsuzluklardan ders çıkartmazlar.
Değil mi? Başkalarını suçlarlar.
Hep aynı hataları yaparak farklı sonuç bekleyip başkalarını suçlarlar.
Başkalarını suçlarlar. Evet.
İşte denge. Anlatabildim mi? Ne fazla iyimser ne de fazla kötümser. Umarız ne demek istediğimizi çok net anlatabildiğimizi düşünüyoruz.
Bence
İnşallah siz de anlamışsınızdır, anlatabilmişizdir.
yok. Umarım anlatabilmişizdir demek istediğimizi.
Ee, varsa e, sizin de başınızdan geçen e, benzer olaylar ya da arkadaşlarınız yorumlarda bizlerle paylaşın. Bakalım ortaya ne gibi farklılıklar çıkacak.
Olmaz mı der gibi duyuyorum.
Evet, çok var.
Çok.
Farkında olmadan biz bile yapıyoruz. Neyse konuştuk ya, biz bunu telafi ederiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.